Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir motivasyonlu kitap okumak için neler yapmalıyız diye bir video çıkaracağım arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz like tuşuna ve yoruma devamı gelsin diye yorum yapmanız ve abone olmanız bizim için çok önemli arkadaşlar. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Fazla uzamadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Buyurun, bol seyirler, iyi seyirler arkadaşlar. Hadi geçelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün kitap okumak için neler yapmalıyız? Birinci olarak arkadaşlar, önümüze bir su almamız lazım. Çünkü kitap okurken, okurken susayacağız arkadaşlar. İkinci olarak arkadaşlar, etrafımızdaki bütün çer çöp şeylerden uzaklaşmamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar telefon falan hiçbir şey olmayacak. İkinci olarak arkadaşlar, güzel bir sessiz odanız olacak. Bu şart arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra üçüncü olarak, üçüncü maddemiz ne? Güzel, gözünüzü almayacak şekilde bir lamba bulmanız lazım arkadaşlar. Mesela ben şöyle kitap okurken fazla gözümü almıyor arkadaşlar, bu şekilde. Ee, işte bunun derecesi falan var. Bunun ışığını falan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bundan almanız iyi olur arkadaşlar mesela. Motivasyonu artırabilecek eşyalar da olabilir. Mesela benim motivasyonumu neler arttırabilir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte ledler falan, lambalar, böyle benim ilgili alanlarım diyebilirim. Ben nasıl kitap okuyorum arkadaşlar? Nasıl kitap okuyorum? İşte açtım bu sayfalarda insan hakkı açı, istirabı bir gölge halinde bile olsa seferliğin aç İstanbul'un bulunuyor diye Ahmet Hamdi Tapınar, e, Tanpınar demiş arkadaşlar. Şimdi bu cümleyi okuduk. Bu cümleden neler anladık, neler anlamadığımıza bakacağız arkadaşlar. Bir sayfayı okuduk ve düşüneceğiz arkadaşlar. Bunu anlayabildik mi, anlayabilmedik mi arkadaşlar? Arkadaşlar anlayabildiyseniz devam edebilirsiniz. Ama anlamadıysanız bunu tekrar başa başa yapa yapa anladığınız an diğer sayfalara geçebilirsiniz arkadaşlar.
Dördüncü maddemize geçelim arkadaşlar. Dördüncü maddemiz arkadaşlar, evde ailemizi falan uyarmamız lazım. Nasıl uyaracağız? Ben odada kitap okuyorum, beni rahatsız etmeyin diye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beşinci maddemize de geçelim. Beşinci maddemiz olarak her otuz sayfa okuduğumuz zaman ara vermemiz lazım arkadaşlar. Nasıl ara vereceğiz? Gidip de mesela mutfaktan bir meyve çeşidi olabilir. Daha güzel motivasyonunuzu, daha güzel sağlıklı e, besinler almamız lazım. Ama kesinlikle hamur işi falan almamız lazım değil arkadaşlar. Hamur işi sana biraz motivasyon verir ve motivasyon diyorum arkadaşlar, pardon, biraz enerji verir ve enerjiden sonra sizi yatırabilir arkadaşlar. Dediğim gibi mo hamur işiyle kesinlikle alakamız yok. Evet arkadaşlar, bu maddemizde olarak altıncı maddemiz daha çok arkadaşlar kitabımızı okuduk diyelim mesela arkadaşlar. İlk otuz sayfada e, bilmediğimiz kelimeleri not almamız lazım arkadaşlar. İlk otuz saniyede bilmediğimiz kelimeleri şuradan küçük bir defterimize yazarak not alacağız arkadaşlar. Aldıktan sonra notumuzu bunu Türkçe sözlükten arkadaşlar bunu bu kelimeyi çıkaracağız arkadaşlar. Sonra daha hafızanızı geliştirebilecek bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Hafızanız küçük bir e, olaydan bile hafızanız gerçekten kusursuz olabilir arkadaşlar. Kusursuz nasıl olabilir? İşte dediğim gibi bu kelimeyi yazdınız ve bilmiyorsunuz. Bunu sözlükten buldunuz. Sonradan bu kelimeyi nerede, hangi cümlede okuduğunuzu farz edin ki arkadaşlar okudunuz bu cümleyi mesela nerede? on dördüncü sayfa ikinci satırda okudum diye güzel bir e, aklınızı da bu yönden geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar yedinci maddemiz son olarak, bunu ilk baş söylemem gerekti ama bundan sonra zaten siz yeni başlayacağınız için herhalde buraya kadar videoyu izlemişsinizdir. İzlediyseniz çok teşekkür ediyorum ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çünkü çok seviyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar evet, geldik yedinci maddemize. Arkadaşlar yedinci maddemizde böyle bizim aklımızı kamaştıracak romanlar falan, bunları ilk baş başladıysanız bunlara gerek yok. İlk başta arkadaşlar size dediğim gibi şöyle hikayeler falan, bu hikayelerden yola çıkabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bunlar sizin için çok faydalı olacak gerçekten arkadaşlar. Ben bunların hepsini okudum neredeyse. Evet arkadaşlar, benim için çok gerçekten çok yararı oldu arkadaşlar. Şu anlık böyle romanlar falan diye arkadaşlar hikaye tarzından biraz klasiğe geçmiş bulunmaktayım. Bu ne oluyor arkadaşlar? Peyami Safa dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nu okuyorum. Arkadaşlar şu anda bunu da bitirmek üzere ve kitaplarım bitmiş oluyor arkadaşlar. Ee, ve bundan sonra ne yapacağım arkadaşlar? Ee, arkadaşlar bundan sonra güzel tarihe yön veren bilim insanları kitaplarından almak istiyorum ve yirmi dört tane kitap, bu çok iyi olacak ve onları da biraz okuduktan sonra tabii ki yazarlarına göre, mesela bazı ya-, bazı yazarlar var hani iyi yazamıyorlar, tabii ki onların da emeği var, yine de yazıyorlar arkadaşlar, onlara bir şey değ-, değinmek istemiyoruz ama, e, bazı yazarlar var daha çok akılda kalıcı sözlerle güzel bir kitap anlatıyorlar arkadaşlar. E, ben de dediğim gibi tarihe yön veren insanlar yirmi dört kitap bu arada. Onlardan almak istiyorum arkadaşlar. Ee, ondan sonra Türk Dil Edebiyatı yirmi tane kitap güzel, bilmem Eylül kitabı var, bilmem, e, güzel, e, yazarlar var arkadaşlar. Onlardan alacağım, dediğim gibi Türk Dil Edebiyatı'nın kitaplarından alacağım arkadaşlar. İlk önce tarihe yön veren bilim insanlarından almak istiyorum dediğim gibi. Ve bundan sonra arkadaşlar e, romanlar, klasikler, işte öylesi kitaplara geçebiliriz diye düşünüyorum. Ama ilk başlayanlar için bence hikayeler çok güzel arkadaşlar. Bence hikaye okuyarak kitap kitaba başlayabilirsiniz. Çünkü ben okudum ve çok çok yararını gördüm. Size göre de bence çok uygun olacak arkadaşlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atmayı ve açıklama kısmına devamı gelsin diye yorum yapmanız ve abone olmanız benim için çok önemli arkadaşlar. Şimdiden hepinizi öpüyorum ve iyi günler arkadaşlar. Bay bay.